Merhaba arkadaşlar, ben Elta. Bugün sizlerle beraber Orta Amerika'yı inceleyeceğiz. Videomuza hoş geldiniz. Daha çok bu tarz video izliyorsanız iz, i, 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 konuşamıyorum. Daha çok bu tarz video izliyorsanız like atmayı unutmayın. Like'lar benim için çok önemli. Neyse. Ee, ee, bu arada yani ne bileyim, facecam açtığım için çok mutluyum. Facecam bak. <laughs> Çok komik. O zaman şöyle kamerayı alalım ve videoya geçelim.